Düzensiz uyku, sıklıkla uyanma veya uykuya dalamama sorunu ortaya çıkabiliyor. Birçok hastalığa da neden olan bu süreçten kurtulmak için bazı doğal yöntemlerden yararlanabilirsiniz. Kalitesiz uyku, kalp damar rahatsızlıklarından yorgunluğa kadar birçok hastalığa sebep olur. Halsizlik hissini bitirebilmek için düzenli bir uyku uyumak büyük önem taşıyor. Günde yedi ve sekiz saat aralığında uyumak, birçok rahatsızlığa karşı koruyucu bir mekanizma gibi işler. Bu nedenle sabah halsizliğini ortadan kaldırmak için doğru bir uyku süreci geçirmeniz büyük önem taşır. Bazı doğal karışım yöntemleri bu konudaki sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Bal ve tuzun bir araya geldiği bir kür, hiç beklemediğiniz bir etkiyi gösterebilir. Uykudan önce bir yemek kaşığı kadar tüketmek, oldukça etkili olacaktır. İşlenmemiş Himalaya tuzu, yoğun mineral içeriği sayesinde iç saatinizin düzgün çalışmasına katkıda bulunabilir. Üstelik toksik olmaması, vücudu yormadan emilim sağlar, melatonin ve serotonin seviyesinde artış ortaya çıkararak uyku düzeninizi destekler. Tarifimiz bir çay kaşığı Himalaya tuzu, beş çay kaşığı bal. Baldaki doğal glikoz, beyinde sizi uyanık tutan bir nörotransmitter olan oreksin seviyelerini düşürür. Himalaya tuzu ise etkileri ile birlikte uyku sürecinizi kolaylaştırarak rahatlıkla uykuya dalmanızı sağlar. Fakat bu noktada bal seçiminizin organik olmasına dikkat etmeniz gerekir.